Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biz Müslümanız ve elhamdülillah Müslüman olmamızdan şeref duyuyoruz. Çünkü İslam gerçekten bir şeref ve İslam'ın selam kökünden geldiğini, selamet demek olduğunu, barış demek olduğunu biliyoruz. Elimizden gelse bütün dünyaya selamet, barış Huzur dağıtırız. Bunun için varız zaten. Bizim misyonumuz bu. Allah Resulü Efendimiz bunun için gelmiş. Ve sadece bakın Müslümanlar için değil. Rahmeten lil alemin olarak gelmiş. Yani bütün alemlere rahmet olarak gelmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu alemlerde kafirler de var, münafıklar da var. Hayvanlar da var, bitkiler de var, böcekler de var, çiçekler de var. Her şey var. Bütün bunlara Allah Resulü Efendimiz rahmet olarak gelmiş. Neden? Çünkü yani İslam'ın söyledikleri Allah'ın söyledikleridir. Allah'ın söyledikleri bütün kullarına, bütün yarattıklarına en uygun olandır. Onları uyguladığınız zaman bütün insanlara, bütün dünyaya, bütün mahlukata, bütün canlılara en uygun olan yaşama biçimini anlatmış olursunuz. Hem bu dünya için hem öbür dünya için. Oysa bugün dünyaya baktığımızda 2-300 yıldır Müslümanlar dünya hayatında yoklar. Yani dünya siyasetinde yoklar. Dünyayı şekillendirenler 300 yıldır Müslümanlar değil. Eğer diyoruz biz o 300 yıldan önce 1000 yıldan daha fazla bir süre Müslümanlar dünyayı şekillendirmemiş olsalardı, dünyayı yönetmemiş olsalardı o zaman İslam'ın gerçekten böyle bir din olduğuna şu anda inanamazdık. Çünkü şu anda Müslümanların vaziyetleri çok kötü, durumları çok kötü. İnanamazdık böyle bir şey olduğuna ama biz biliyoruz ki tarihen tarihte böyle bir şey olmuş. Şimdi bakıyoruz yani o kadar çok problemimiz var ki, o kadar çok dünyada problem var ki işte Mısır. Mısır'da neler oluyor? Mısır'da efendim Batı şimdiye kadar kendine yaradığı için, kendi çıkarlarına uygun geldiği için efendim demokrasi diyordu her tarafta. Hatta modernlik dedikleri, modernite, modernleşme ve onun arka planındaki felsefe, düşünce denen şey, modernizm dedikleri şey şeyin temel parametrelerinden bir tanesi demokrasiydi. Yani modernlik, modernleşme demokrasiyi getirdi filan diyorlardı. Demokrasi en vazgeçilmez yönetim biçimidir diyorlardı. Halbuki son yıllarda İslam ülkelerinde yavaş yavaş demokrasi yerleşmeye başlayınca olmaz dediler, müdahale etmeye başladılar. Türkiye'de mesela 90'lı yıllarda demokrasi biraz eksen değiştirmeye başladığı zaman müdahale ettiler. Arkasından devrimler oldu. Devrimler Demokrasiyi durdurdular Türkiye'de. Sonra tekrar halkın bir teveccühü vardı. O teveccühle tekrar geldi. Şimdi de diş biliyorlar. Şimdi de mesela ne var? Çapulcular var. Çapulcular ne kadar Türkiye'de? Türkiye'nin yüzde biri değil bakın binde biri kadar insanlar bunlar ancak. Binde biri kadar. Fakat onlar ortalığa çıkıyorlar. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Efendim olmaz böyle şey bir ağaç kesti, kestiler filan diyorlar. Şunu şöyle yaptılar diyorlar. E o zaman bunları halka söyleyin kardeşim. Demokrasi diyorsanız. Halk da bunları hakikaten ya bu adamlar ağaç kestiler. Çok ağaç kestiler. Olmaz böyle bundan sonra bunları değiştireceğiz desin. Ve değiştirsin. Bunu demiyorlar indireceğiz aşağı diyorlar, yıkacağız diyorlar. Öbür taraftan mesela onların para babaları binlerce ağacı kesiyor, binlerce tahribat yapıyor, onlara ses çıkarmıyorlar. Aynı şeyi şimdi Mısır'a gelelim bakın. Mısır'da neler oluyor? Mısır'da da demokrasi bir yıl kadar önceki bir devrimle, bir buçuk iki yıl kadar önceki bir devrimle diyelim, bir bu, efendim tek demokrasiye geçilmeye çalışıldı. Hemen geçilmiyor. Hemen seçimler oldu. Oradaki bir yönetim kim olursa olsun, Efendim %51'ini aldı ve iktidar oldu. Yüksek bir rakam. Yani demokrasilerde %51 ile iktidara gelme çok yüksek bir rakam. Çünkü geriye kalan hepsi bir blok değil. Yani geriye kalan %50'de mesela diyelim Türkiye için düşünürsek. Geriye kalan %50 hepsi bir değil. %50 ona 20'ye bölünmüş ama %50'si 51'i tek bir blok. Böylece iktidara gelinmiş olsun. Şimdi orada efendim iktidara gelindi. Ve bir yıl geçmeden aynı dümenler orada da oynandı. Yani bu dümenleri çevirenler, arkasında olanlar kimler? Başta İsrail olmak üzere Avrupa var, Amerika var. Onlar bunu sabote etmeye çalışıyorlar. Efendim çalıştılar, devrim yaptılar, getirdiler efendim bir askeri onların başına diktiler. Ve şu ana kadar 5-6 bin kişi öldü. Peki karşı tarafta kim var? Ağırlıklı olarak Mısır'ın e, İhvan-ı Müslümin diye bilinen Müslüman kesimi var. İhvan-ı Müslümin ne demek? İhvan-ı Müslümin kelime anlamı, herkes biliyor zaten, Müslüman kardeşler demek. Yani bunun anlamı şu aslında, hedefi şu. Biz Müslüman olan herkesi kardeş biliriz arkadaş. Şu, bu, filan mezhep falan mezhep diye ayırmayız. Mutedil, orta yolda. Orta yolda bir İslam anlayışı belirleriz. Ne efendim bir takım e, böyle illegal e, İslami olduğunu söyleyen kuruluşlar gibi vurarız, kararız. Ne olduğu belli olmayan eylemlere, olaylara gireriz. Ne de efendim filanca bizden değil falan şöyle düşünüyor, böyle düşünüyor diye onu dışlarız. Böyle bir şey yok diyor İhvan-ı Böyle bir şey yok. Yani İhvan-ı tarihi şurada 75 yıllık, 80 yıllık belki bir tarihleri var bu 80 yıllık süre içerisinde kendilerini böyle anlattılar. Herkes de onların böyle olduğunu gösterdi. Bir takım gruplar, bir takım cemaatler gibi kafaları da böyle büzmediler, sıkmadılar. İhvan-ı Müslüm benim anladığım. Sıkmadılar. İnsanlar serbest düşündü. Yani İhvan-ı her türlü düşünen insan var onlar içerisinde de. Fakat yapmak istedikleri ne? Yapmak istedikleri şu. Arkadaş bu biz insanları tek tip yapamayız. Ama Müslüman olan herkes bizim kardeşimizdir. O Müslüman olan kardeşlerimizle beraber Allah'ın bize yüklediği misyonu yeryüzüne indirelim ve uygulayalım. Nedir o misyon? Adalet olsun. İnsanlar arasında zulüm olmasın. Bir takımları bir takımlarını kul edinmesin Kur'an-ı Kerim ifadesiyle. Bazımız bazımızı kul edinmesin. İnsanlar insanlara kul olmasınlar. Sadece Allah'a kul olsunlar diye böyle bir düşünceyle ortaya çıktılar. Peki bu insanlar öbürlerine ne yapacaklardı? Öbürler, ötekiler diyor, diyorlar şimdi. Öteki dediğimiz Müslüman olmayanlar, Hristiyanlar, Yahudiler veya hiçbir dine mensup olmayanlar veya başkalar. Peki bunlar ne yaptılar onlara? Bunlar onlara ne yaptılar? Dediler ki onlara sizin de yaşama hakkınız var. İstediğiniz gibi yaşayın. Yeter ki adaleti, düzeni, sistemi bozmaya çalışmayın. Yeter ki terör oluşturmayın terörist olmayın ama bir Hristiyan Hristiyan olarak yaşayabilir. Yıllarca böyle olmuş yani zaten bakın Mısır dediğiniz şey şu anda %10-15 kadar Hristiyanın olduğu. Kahire'ye giderseniz her tarafta büyük büyük faal kiliselerin olduğunu görürsünüz. Kiliselerin bulunduğu bir ülke. Medeniyetin beşiği. Yani Yunan diye bize anlatırlar. Halbuki Yunan felsefesinin, Yunan düşüncesinin kökeni de Mısır. Onun için Mısırlılar tabii iftiharla, gururla Mısır için ummu dünya diyorlar. Yani bütün dünyanın anası diyorlar. Mısır bütün dünyanın anası. Hakikaten de öyle. Fakat uzun yıllardır, belki yüz yıllardır İslam'dan uzaklaştırıldığı bir taraftan Fransızlar, bir taraftan İngilizler, bir taraftan başkaları tahrik ettikleri, efendim e, İslam'a, İslam'ın hilafetine karşı e, bir takım olaylara soktukları bir yer olduktan sonra Mısır perişan oldu. İnsanlar fakirleşti, insanlar birbirlerine düşman oldular. şu anda öyle bir hale gelmiş oldu Mısır. Fakat Allah'ın bir lütfu, Allah oraya tekrar bir dirilme fırsatı verirler diye İhvan-ı Müslümin'i çıkardı mesela. i̇hvan Müslüman kardeşler. Müslüman kardeşler böyle bir düşünceyle ortaya çıktılar ve hakikaten bakın vurmuyorlar, kırmıyorlar. Hatta söylüyorum ben zaman zaman Türkiye'de bu çapulcu denen insanlar bunlar yüzde bir değil binde bir kadar oldukları halde vuruyorlar, kırıyorlar, korkutuyorlar, korkutarak insanları demokrasiden efendim yönetimden alıkoymaya çalışıyorlar. Biliyorlar ki, biliyorlar ki hain herifler, biliyorlar ki ya bu Müslümanlar biraz işi bilen Müslümanlar hakikaten. Orta yolda yürüyen müslümanlar bunlar başkalarına da zarar veremezler. Bunlar bizim gibi vuramazlar, kıramazlar, öldüremezler. Dolayısıyla korkmayın bunlardan. Korkmayın, vurun, kırın. Bunları korkutalım, uzaklaştıralım. Ondan sonra onlar şeyde kalırlarsa, muhalefette kalırlarsa onlar bizim yaptığımızı yapamazlar. Öldüremezler filan diye. Aynı şeyi Mısır'da düşünüyorlar şu anda. Bakın şu ana kadar şu ana kadar 4500 kişi öldürüldü. Oysa mübarek gibi bir firavunun elinden iktidarı, kurulu bir iktidarı almak için yapılan devrimde 25 yeni dedikleri 25 Şubat devriminde iki yıl önceki devrimde efendim bütün Müslümanlar değil sadece karşı tarafta bütün devrim isteyenler laikleriyle batıcılarıyla Hristiyanlarıyla herkes devrim istiyordu. Herkesin devrime ortak olmalarına rağmen ve devlet bütün gücünü kullanmasına rağmen ve öldürenleri de yine devletin öldürmesine rağmen çok az kişi öldürüldü. Neden? Çünkü bu insanlar öldürmezler. Bugün Mısır'da aynı şeyi düşünüyor bu adamlar. Aynı şeyi düşünüyorlar. Bu ihvan-ı müslümin korkmayın. Bunlar vuramazlar, kıramazlar, öldüremezler. Hatta şimdi öldürüyorlar, onları atıyorlar. Suçu onlara atıyorlar. İşte şu kadar kişi öldü, birisinde bir tabanca yakalandı. Gördünüz mü filan? Adamlar makineliyle tarıyorlar. Öbür tarafta birisinde bir tabanca yakalanmış. O da kim olduğu belli değil. Provokatör müdür, başka birisi midir, nedir? Gördünüz mü bakın bir tabanca yakaladık, şu kadar kişiyi öldürdüler diyorlar. Dolayısıyla şu anda Mısır'da dönen film böyle bir film ve orada var olan insanlar bunun karşılığında ihvan-ı müslimin ağırlıklı olarak yani Müslüman kardeşler. Onlar bu bu adilikleri, bu hainlikleri, bu zalimlikleri, bu katillikleri yapamazlar. Ama işin gidip dayanacağı bir meşru müdafaa denen bir şey vardır. Ben diyorum ki İhvan-ı ve bizdeki efendim e, onların benzerlerine ya bu adamlar sizin bizim bu yönümüzden istifade etmeye çalışıyorlar. Tamam biz hakikaten de öyleyiz. Kimseyi böyle mahkeme şey kararı olmadan vurmayız, kırmayız, dövmeyiz, öldürmeyiz. Lakin bu yönünüzden, bu yönümüzden bu adamlar istifade etmeye çalışıyorlar. O zaman bu yönümüzün bir çaresini bulmamız lazım bu Bunun da bir yere kadar gittiğini, bir yerden sonra böyle olmayacağını, meşru müdafaa denen bir şeyin bütün hukuk sistemlerinde olacağını bunlar da bilsinler. Yani hani e, kim demiş uysal koyunum diyor ya şair yani her zaman da böyle uysal koyun olmamalıyız. Bunun da hesabını bilmeliyiz. Dolayısıyla ben şahsen ihvan denen o insanların, ihvan-ı müslimin denen o insanların çok güzel insanlar olduğuna inanıyorum. Çok güzel insanlar yetiştirdiklerine inanıyorum. Alimler yetiştirdiklerine inanıyorum. Mütefekkirler yetiştirdiklerine inanıyorum. Hukukçular yetiştirdiklerine inanıyorum. Tek yönlü bir cemaat, tek yönlü bir örgüt, tek yönlü bir düşünce hiçbir zaman medeniyet kuramaz. Hiçbir zaman bütün insanlara hitap edemez. Sizin kuracağınız sistem gayrimüslimi de düşünecek, Hristiyanı da düşünecek, Yahudi'yi de düşünecek, başkalarını da düşünecek. Sizin gibi düşünmeyen Müslümanları da düşünecek. Bütün bunların hukukuna riayet edecek. Onları da kendi şemsiyesine altına alabilecek ise eğer evrenseldir. Yani dünya çapındadır. Eğer böyleyse bir medeniyet kurabilir. Dolayısıyla ihvan dediğimiz insanların düşüncesi tam da böyle. Bakın orada her türlü insan var. Ben eskiden beri, üniversite yıllarımdan beri bakarım cemaatlere, gruplara. Her cemaat belli bir tip insanı bünyesinde barındırabilir. Farklı insanları barındıramaz. Bu eksik olduğunu gösterir. Ama mesela bir ihvan cemaati, ihvan cemaat demeliyim onlara, ihvan-ı Müslümin birlikteliği filan öyle bir takım örgütler gibi bir takım gizli yerlerde onlar insandan insanlardan ahitname de almıyorlar şöyle yapacağız böyle yapacağız diye. Ama orada her türlü insan var. Her türlü düşünen insan var. Efendim ilimle uğraşan insanlar, bilimle uğraşan insanlar, tefekkürle, yazıyla, efendim yazarlıkla uğraşan insanlar var. Bu gösteriyor ki benim anladığım kadarıyla. Bu gösteriyor ki aslında İhvan-ı Müslimin dediğimiz insanlar, İhvan-ı Müslimin dediğimiz insanlar işi anlamışlar. İslam medeniyetinin tekrar nasıl kurulacağını anlamışlar. Fakat ve şunu da anlamışlar. Evet demokrasi mi diyorsunuz arkadaşlar? Hadi buyurun demokrasiye. Hadi sonuna kadar demokrat olalım diyorlar. Bunu kabulleniyorlar. Fakat ibre onlardan yana dönünce yok biz vazgeçtik bu oyundan. Oyunun kurallarını değiştireceğiz falan diyorlar. Bu çok haince tabii. Bu şunu da gösteriyor. Demek ki aslında demokrasi dedikleri şey bize kendi çıkarlarına hizmet ettiği sürece geçerli olan bir şeydir. Kendi çıkarlarına hizmet etmediği zaman alaşağı ederler. Dolayısıyla bu bunları bir Müslümanın, ihvandan olsun olmasın, başkalarından olsun olmasın, bir Müslümanın bunları görmesi, bilmesi, anlaması, yorumlaması lazım. Benim kanaatim bu şahsen bu konuda ve benim bir Müslüman olarak yaptığım şey onlar için dua etmek. Allah muvaffak etsin demek yanlış yaptırmasın demek çünkü Müslümanlar da bu yanlışlardan çok bunaldılar yani Müslümanların cahilliğinden yararlanarak başka insanlar böyle bir takım örgütlerle gizli örgütlerle efendim e, terör çıkaran örgütlerle Türkiye'de geçen yıllarda yapılmadı mı bir takım Hizbullah dendi mesela sonra öğrendik ki devlet kurmuş. Yani bir takım mesela Ergenekon kurmuş Hizbullahı. Yani hem Müslüman görünüp öldürecek, başkalarını ondan yararlanacaklar. alacaklar, hem de öbür tarafa bak Müslümanlar böyle öldürürler, vururlar, kırarlar diye İslam İslamı böyle terörist göstermeye çalışacaklar. Ve ne yazık ki bugün iktidarlarının gitmesinden korkan Orta Doğu ülkeleri'nin kralları ve yöneticileri orada. Demokrasi ise işte demokrasi diyen insanlara terörist diyorlar. Terörist olarak göstermeye çalışıyorlar. Ve bu meseleyi bir ihvan meselesi olarak göstermeye çalışıyorlar. Yani ortalıkta bir ihvan Müslüman denen bir teşkilat var. Müslümanlar falan değil yani. Sadece böyle bir örgüt. Dolayısıyla ey diğer Müslümanlar sakın bunlara inanmayın. Bunlar sizi de bizi de başkalarını da temizlerler. Peşlerinden gitmeyin, bunları desteklemeyin diyorlar. Hakikaten de bakıyorsunuz Mısır'da işte Selefi denen bir grup bu yapılanları yani askerin yaptıklarını destekliyor, onlarla beraber oluyor. Burada bize düşen şey şu anda sadece akıllıca öğrenmek ve düşünmek değil mi? Biz de diyoruz ki arkadaş biz şu anda öğreneceğiz ve sağlam düşüneceğiz Allah'ın izniyle.